Ankara'nın Keçiören ilçesinde bir binada patlama meydana geldi. Patlama sonucu bir bölümü çöken binadaki baba ile kız çocuğu hayatını kaybetti. Dört kişi de yaralandı. Kızlarpınarı Caddesi'ndeki yüz on dört numaralı binada meydana gelen patlama sonrası emniyet, sağlık ve itfaiye ekipleri olay yerine sevk edildi. Gaz sızıntısı nedeniyle gerçekleştiği tahmin edilen patlama sonucu binanın bir bölümü çöktü. Olay yerine gelen AFAD ve itfaiye ekipleri arama köpekleriyle göçüktü arama kurtarma çalışması yaptı. Arama kurtarma çalışmalarında altı kişi yaralı olarak çıkarıldı ve ambulanslarla çevredeki hastanelere sevk edildi. Yaralılardan Muhammed Kahtan'la iki yaşındaki kızı Melek hastanede yapılan müdahaleye rağmen yaşamını yitirdi. Patlama meydana gelen binadaki hasar gündüz daha net ortaya çıktı.